Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Borsa ve ekonomi yorumlarıyla beraberiz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar ilk önce dış piyasalar, sonra iç piyasaya döneceğim. BIST 100 endeksinin teknik analiziyle beraber bugün de bitirmiş olacağım. Gelişmeler var. Bu gelişmeleri sizlerle paylaşma gereği hissettim. OPEC toplantısından sonra Brent petrol 62 dolardan 63.45 dolara doğru hareket etti. Geçen sene 70 dolarları, 80-83 dolarları gördük. Savaş sebepleri, işte Hürmüz Boğazı'nın kapanması, farklı olgular vardı. Onları atlattık ve belli bir düşüş trendiyle beraber 62 dolarları falan petrol fiyatları gördü, varil fiyatı. Sonra OPEC'in almış olduğu kararlarla hafif yukarı doğru hareket etti. Bizim ekonomimiz için ne önemi var? Bizim ekonomimiz, biz petrol üreten bir ülke değiliz. Petrolü kullanıp işleyen bir ülkeyiz. O yüzden bizim için fiyatlar ne kadar aşağıda durursa enflasyon beklentisi ona göre aşağı doğru gelir. Banka faizleri 38.47 civarlarında. İşte bankaya gittiğin zaman işte hoş geldin faiziyle beraber 40-42 liralara kadar yukarı doğru gidiyor. Özellikle bu faiz döngüsü bu konuda işte değerlendirme yapan, hassasiyeti olmayanların sürekli kullandıkları ve paralarını bu şekilde değerlendirdikleri ve artı kazanç sağladıkları bir olgu oluştu. USD-TR paritesi 42.503 civarında. Merkez Bankası hepimizin bildiği gibi, malum olduğu gibi doları baskılıyor. Baskılamasından dolayı dolarımız 42.500 civarlarında hareket ediyor. Ama ihracat yapanlar bu konuda sıkıntılı. Doların artmadığı için fiyatlarını da belli bir noktada tutmak zorunda kalıyorlar. Onlar için kötü bir sistem. Altın 4245 lira civarlarında, yani bu şekilde hareket ediyor. Altın bir gelir enstrümanı değildi ama son zamanlarda ve bu 2025'le beraber değer korumadan para kazanma olayına döndü. %100'lere yakın bir değer kazanmış oldu. Gümüşte hareketlenmeler var. 52 bin kusurları gördü. Yani gümüş zirvesini görmüş vaziyette. Gümüş ne dedik? İşte metal, dönüşebilir enerji sistemlerinde kullanılıyor, sanayide kullanılıyor. Özellikle ABD'nin de bunu işte dönüşebilir, alınabilir, satılabilir, ihraç ve ithal edilebilir sistemde tutması, bunun da değerli metaller zincirine eklemesi, mineraller zincirine eklemesi ile beraber gümüşte bir hareket oluştu ve 52 bin zirvesini gördü. Evet, Avrupa'da JP Morgan özellikle Çin'in yatırım yapılabilir seviyesini yukarıya doğru taşıdı ve bu yönde hareketleri var. Japonya ve Çin arasında bir gerginlik vardı. Bu gerginlik Japonya'nın açıklama yaptı, başbakanı öyle söyleyeyim. Açıklamada dedi ki anlaşabiliriz, görüşebiliriz. Yani bu dünyanın üçüncü ekonomisi Bir şekilde ortasını bulup sistem yürütülebilir. Tabii burada Amerika birinci etken. Venezuela ile sıkıntıları vardı Amerika'nın. Hava sahasını falan kapattı. Burayla ilgili bir şey beklemiyorum. Üstünlük ABD'de, o ne isterse o şekilde bir hareket olabilir. Ha, bize etkileri ne var? FED'in faiz indirmesi, para arzının artması, biraz resesyon bekliyorlar onlar. Onların her zamanki korkusu. Para gelişmekte olan ülkelere doğru gelir ve buralarda bize bir katkı sağlar veya işte gelir. Günlük trade'ler de olabilir bu şekilde. Bize önemli olan gelip yatırım yapılması ve bizim borsamızın ve ekonomimizin canlanması bizim talebimiz bu sistemle birlikte. Merkez Bankası'nın konuşmaları vardı. Bu konuda halkla birazcık daha sosyalleşme, kendini anlatabilme yönünde hareketleri devam etti ve bundan sonra da devam edecek. KOBİ'lerin bir teknoloji konusunda söylevleri var. Bir Ar-Ge çalışmaları yapmak, bir fon, bir şey oluşturarak özellikle üretmiş olduğumuz makineleri yurt dışına gönderiyoruz. Bunlar teknolojik olarak rektifiye ediliyor, geliştiriliyor. Tekrar bize geldiği zaman burada bir döviz açığı oluşuyor. Biz burada zararlıyız. Makineyi gönderiyoruz. Ufak düzeltmelerle bize geldiği zaman bu sistemle ilgili özellikle Anadolu'da Ar-Ge çalışmaları ve kurumların kurulması yönünde devletten istekleri var. Bu konuda çalışmaları var. Gayet mantıklı ve olumlu olarak bakıyorum. Özellikle sanayi sektörü İstanbul, İzmir, işte Manisa, Bursa, Ankara civarında yoğunlaşmış, bunun Anadolu'ya doğru çevrilerek bu ülkelerin de gelişmişlik seviyesi arttırılması, ekonominin arttırılması, insanların bu alanlara yönlendirilerek daha düzgün bir ekonomik yapı oluşturulması uygun olacaktır. Yani bunu desteklemeye devam ediyoruz. Geldim BIST 100 endeksine, 10.898 gibi kapattık BIST 100 endeksini. BIST 100 endeksi biraz daha Noel Baba'yı bekliyor gibi söylevlerimiz oldu. Yukarıya doğru hareket edebilir ama 11 binleri geçmemiz gerekiyor. 11 binleri geçemezsek bir rally'den söz edemeyiz. Aşağıya geldiği zaman 10.500, 10.200 civarlarında alınıp 11 binlerden satılıyor. Önemli olan para girişinin olmaması. Para girişi olmadığı için borsada bir hareket göremedik. Bu da bize yabancı lazım. Eğer yabancı devlet tahvillerini almaya devam eder, hisselere girmezse borsada bir rally beklemiyoruz. Bunlar var. Bu konularda hareket edeceğiz. Yayınıma gelip beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar olsun. Her şey gönlünüzce olsun.